Hoş geldin yakışıklı. Hoş geldiniz. Çok güzel görünüyorsunuz hepiniz ya sabah sabah vallahi. Belediyemizin gülleri açtı. İyi ki geldiniz. Burası Beşiktaş Belediye binası. Ben belediye başkanınızım.
Ben okul başkan yardımcısıyım da bana önerebileceğiniz bir fikir var mı?
Sınıfta başkan yardımcılığı yaparken herkesin fikrini almanı tavsiye ederim. Biz öyle yapıyoruz. Sorunları dinliyoruz. Kimin sorunu varsa onunla ilgilenmeye çalışıyoruz. Birebir konuşuyoruz. Sen de böyle yaparsan bütün sorunların üstesinden gelirsin.
Belediyeler kurallara uyarak davranıyor ama aynı zamanda istediklerinizi de yapabiliyor musunuz?
Belediye başkanlığı eğlenceli bir iş mi?
Bugüne kadar en güzel yaptığınız şey nedir? Bunu bize açıklayabilir misiniz?
Bugüne kadar en güzel yaptığım şeylerden bir tanesi kesinlikle sizleri buraya davet etmek oldu. Hangi mesleğe yönelmek istiyorsanız o alanla ilgili araştırmaya, bol bol okumaya. Okumadan hiçbir şey olmaz çocuklar. Düzenli kitap okuyan insanların %90'ı mutlaka mesleki başarıyı da elde ediyorlar. Başkanım görüşürüz ya.